Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar şöyle diyeyim size. Arkadaşlar benim şu anda okuduğum kitap adını şu an söyleyeyim size. Gizemli Adım, tabi ters okunuyor şu an. Yani ben şu an düz halinde şuraya yazıyorum. Gizemli Ada adında bir kitap arkadaşlar okudum. Ve sonra bir anda dedim ki hoppala, ben bu yaz boş geçmesin diye biraz daha fazla kitap okumalıyım diye düşündüm. Ve sonra gittim aldım elime telefonumu. Aradım. Tabii şey de oldu. 20 tane kargodan sipariş verdim. Tabii az önce zil çaldı. Şimdi kargo şey geliyor. Bıçak da getirir misin? Hı, bıçak da getirsin. Ben şey yapıyorum. Kargomuz şu. Aras Kargo arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şurada Aras Kargo da ters okunuyor şu. Mavi renkte. Evet şimdi şu hangisi? Ben şuraları biraz yırttım ama içinde hala açamıyorum. Açamıyorum. Çok fazla. Evet. Öyle. Ben şu an pek göremiyorum. Açıldı. Şöyle açıyorum. Şu an içinde bir sürü şeyler var. İlk önce bu çıkıyor içinden. Teşekkür belgesi. Atatürk'e de buradan selam yolluyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk önce bunu defterimsi çok güzel bir şey geliyor. Ondan sonra kitaplara geçiyoruz. 20 tane kitap var. Hepsinin kaç sayfa olduğunu ve yazı boyutlarını falan göstereceğim. Adını söyleyeceğim. Burada aynı şey gibi bir şey. Yani böyle yaşını falan soruyor. Mesela burada doğum günlerini falan yazıyorsun yani. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda tatil vlog videosu geliyor. Ondan sonra ise benimle ilgili bilinmeyen bazı şeyler adlı video yapacağım. Yani bu yaz doluyuz. Bu yaz doluyuz. Zaten yaz boyunca okumam için getirdim bu kitapları. Evet bu aynı bildiğiniz defter. Şuralarda bir sürü şey yapıyorsunuz. Aynı bildiğin ders kitabı gibi. Bunu bir kenara koyuyoruz. Bismillah. Denizler altında çok güzel bir kitapmış bu. Bakın şöyle bir kitap. Kalınlığı şu kadar. Evet ilk başta yazı boyutlarını size göstereyim. Yazılar aynı bizden biraz daha büyük gençlerin kitapları gibi. Kaç sayfa olduğuna bakacağım.
94 sayfaymış. Tabi ters okunuyor. 94 sayfaymış. Evet, şimdi bunu da bir kenara koyuyorum. Ama güzel bir kitapmış. Arkadaşlar bu arada ben bunların hepsini Halk Kitap Evi'nden aldım. Yani sipariş ettirdim. Ziraat Kargo'dan. Çok benzemiyorlar mı? Bence çok benziyorlar ama bunun adı Dünyanın Merkezine Seyahat. Oo, sanki bunun adında bir film vardı. Film vardı. Acaba aynısı mı? Yok, o film biraz daha uzun herhalde. Yazılar yine aynı. Hepsi aynı bence. Kaç sayfa olduğuna bakalım arkadaşlar. 86 sayfa. Tabii sizde yine ters okunuyor. Bunu da bir kenara koyalım. Bıçağa dikkat edelim. O ses neydi ya? Herhalde aşağıda birileri var. Ha, tam bu nedir ismi? Toprağın Kardeşi Atlas'a layık da okumayı bilmiyor. Yani onun dinleyebileceği güzel bir kitaba benziyor. Ezop masalları diyor. Tabii ters okunuyor. Şöyle hayvanlar falan var, çok tatlıca. Bunların da boyları birazcık daha büyüksümsü gibi hissettiriyor bana. Ama aynı boy, hepsi aynı boy. Bu da 94 sayfa. Evet, yine size ters okunuyor. Artık ters okunuyor demeyeceğim. Buralar şimdi Magellan. Oo, bu kitabı sanki bir yerden, bu isim bana tanıdık geliyor. Magellanya yazıyor. Tabii ters, yine ters okunuyor. Niye ters okunuyor? Böyle mi yapayım? Yazıları, boyutları yine aynı. Zaten göstermem gerek yok. Aynı. Arkasında da yine güzel beyaz bir şey. Böyle videoları seviyorsunuz. Bazılarını sevebiliyor. İlk videolarımda kitap yorumu diye bir video vardı. O çok güzeldi. 87 sayfa. O bu da güzel. Yelkenlere bak, dev gibi. Bu arada arkadaşlar şu an video 5 dakika falan sürmüş. Nasıl? Ben bir saat geçecek diye düşünüyordum. Ama geçebilir daha, biraz hızlı olalım. Evet. Yine yazılar aynı. Zaten söylememe gerek yok. 95 sayfa. Size böyle anlatacağım arkadaşlar. Bu kitap da bu şekilde. İnatçı Keraban. Şu hamağa benziyor çok bence. Bir de hamak çıkıyor. Yine yazılar aynı ya.
Bu da 95 sayfa. Hemen. Şimdi biraz hızlı geçeceğim. İkili ikili kitapları böyle hızlı hızlı geçeceğim. Bayağı kitap oldu ya. Bayağı oldu. Ton. Oo. Şöyle kitaplar da geliyor. Kalınlıklarımız. Sayfa sayısında söyleyelim. 103 sayfa. Kitabımız evet. 80 günde deli adım. Güzel bir kitap. Güzel bir size şöyle göstereyim. 80 günde deli adım. Bakalım son sayfasına. Neyse.
Videonuzu bozduğum için özür dilerim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
90 yaşında Beyazıt.
Hala buraya kadar like atmadıysanız yani yok artık.
Çok kalın. Şu kadar kitap kaldı ve videomuz bitiyor. 7 dakika oldu şu an. 8, 9, 10. Yani şu an ekranda görebiliyorum. Bugünlük tabletle çekiyorum. Normalde kamerayla çekerdim ben. Ama bugünlük tabletle çekiyorum. Küçük Prens. Hemen sayfayı söylüyorum. Yazılar. Bu birazcık daha yazıları büyük. Biraz daha büyük. Siz orada belli olmuyor ama. Ay, o sayfa şurada kaldı. Burada sayılar yukarıda yazıyor. 109 sayfaymış. Define Adası. Benlik. 79 sayfa. Güzel Sarı Tuna. Tuna. 88 sayfa tabii ki de. Çok güzel kitaplar ya. Bravo size. Bu bayağı ince, baksanıza şunun inceliğine bak. Vallahi merak ediyorum sayfa sayısını. Yazılar da bayağı büyük. Bayağı büyük. 40 sayfaymış. Daha az beklerdim. Bu da böyle bir kitap. Harry Potter'dan çıkmışa benziyor. Hakikaten biraz benziyor bence. Şuradaki Malfoy'a benziyor. Ama bu öğretmeni çıkaramadım. Bu öğretmeni çıkaramadım. Profesör Snape böyle yapmazdı. Bu da birazcık daha küçük gibi. 112 sayfa. Ambulans numarası. Siri'ye söylemeyelim arara. Kaptanların şatosu. Arkadaşlar Harry Potter'ı bilmeyen yoktur zaten. Bilmeyen varsa yorumlara yazsın ama artık yani yok artık diyeceğim yani. Dünyada neredeyse 5 kişi bilmiyordur yani. Onlar da yeni doğmuş bebek sayı diyelim.
Toprakların sesi geliyor. Belki oradan duyuluyordur ama hiç beklemiyorum. Çok az geliyor. Yani toprak aşağı kattaydı. 85 sayfa buradan. Bu arada arkadaşlar Kuzey birinci katta oturuyor. Ben ise 5. katta oturuyorum. Toprak ise 4. katta. Kuzey benim tam altımda, normalde her katta iki daire var. Tam altımda birinci katta oturuyor. Şu an tabii tam birinci katta odası var. Şimdi o odada hangi odada çıktığını Kuzey anlar. Eğer bu videoyu izliyorsan Kuzey, video çekmeye devam etmelisin. Aklıma bir şey gelmedi. Video çekmeye devam etmelisin. Asphalt 9'u bu arada çok iyi oynuyorsun. Benim de hoşuma gitti. Ben de iyi oynuyorum. Bir gün videosunu çekebilirim arkadaşlar. Bu arada niye ekrana bakıyorum? Kamera burada. Burada. Neyse ben ekrana baksam da siz benim buraya baktığımı anlayın. Buzların bir şey yazıyor. 83 sayfa. Balonla 5 hafta. Hemen sayfalara bakıyorum. 83 sayfa. Korkusuz Kaptanlar. Şöyle göstereyim. 79 sayfa. Bitmiyor ha. 3 tane. Aynen. Şu kadar. Ay kitap üzmeyelim yazık. 3 tane kaldı. Kitap seven varsa yorumlara yazabilir. 64. Yine masallarla ilgili şeyler. Tam benlik. Ay'a yolculuk. Yine sayfa sayımıza bakıyoruz. Yazıların hepsi aynı. 88 sayfa. Ay dur bir dakika. Şey düşünüyorum, pardon. Bir an hızlanınca adrenalin oluştu içimde. Şöyle yapalım. Arkadaşlar son şeyi de gösteriyorum. Alice Harikalar Diyarı. Yani bizim filmlerde bazen görüyoruz. Kaç sayfa bakalım şöyle. 90 sayfa. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'ı şuradan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna let you go.